Yani aslında kendi e, yaşamlarını daha refah içinde, daha güvende kurgulamak için e, bir takım çabalar gösteren, geleceği organize etmeye ve kendini sıkıntıya sokan veya tehdit eden her şeyden kaçmaya çalışan insan bir yerde bu medeniyet, yani medeniyetleri kurarken bir yerde sınırı aşıyor, değil mi? Yani bunun bunun bir yeri de bir, bir sınırı da var herhalde. Bir dur denilen bir yeri olması gerekiyor. İşte buradan sonra veya bunun daha işte olumsuz olan haliyle baş edememe, yani olmama haliyle baş edememe durumu aslında tam klinik bir o, o süreçten sonra kişinin günlük yaşamını etkilediği yerde size geliyor. Evet. Miktar önemli, yani ne kadar az veya fazla olduğu, niteliği önemli. Tabii gelen danışanları ya da bize bize kaygılıyım diyen kişileri aslında biraz bu bağlamda değerlendiriyoruz. Yani sadece duyguda değil.
Ya tabii ki yani, tabii burada bir psikopatoloji, yani bir e, ruhsal bozukluk var diyebilmek için e, o kaygının hem e, ne kadar sürdüğüne bakıyoruz, ne kadar sıklıkla yaşandığına bakıyoruz ve ne yoğunlukta yaşandığına bakıyoruz. Çünkü eğer bu çok kişinin baş edebileceğinden çok daha yoğun bir şiddette yaşanıyorsa, çok sık bir şekilde yaşanıyor ve uzun süreden beri varsa, kişinin günlük hayatına adeta hakim olacak düzeye geldiyse, ki bu düzeye geldiği zaman zaten işlevselliğini bozmaya başlıyor. Gerek mesleki, akademik hayatta, gerekse aile ve sosyal hayatında ilişkilerini bozmaya başlıyor. E, üretkenliğini düşürmeye başlıyor. Günün sonunda yaşam kalitesi düşmeye başlıyor ve kişiye bireysel anlamda e, çok yoğun bir sıkıntı da veriyor. E, ki tanı sistemleri de bize aslında bunu söylüyor. Eğer e, e, çok yüksek düzeyde bir kişiye sıkıntı veriyorsa, klinik düzeyde yol açtığı sıkıntı çok şiddetliyse veya işlevselliği bozuyorsa biz buna o zaman kaygı bozukluğu demeye başlıyoruz.
Hı hı. Kaygı. Evet, on iki çeşit kaygı tanımlamış sizin. D S M diyorum ben, sizin diyorum, ben çok bakmıyorum D S M'e de. <laughs> D S M kutsal kitabı e, psikiyatrinin değil mi? Evet, on iki çeşit kaygı tanımlamış. Peki biraz önce bahsettik, yani Covid dedik. Şimdi Covid bir korku mu kaygı mı? Tabii orada sınırı da çok önemli değil mi? Yani ben ben şöyle bakamıyorum açıkçası. Yani kaygıyı direkt kaynağı olmayan bir şey, korkuyu da direkt kaynağı olan bir şey gibi e, pek o perspektiften bazen bakamıyorum. Miktarı da bana çok önemli geliyor. Yani var olan kaynakla verdiğimiz tepki arasında bir orantısızlık varsa sanki kaygıya geçiyoruz korkudan.
Yani şimdi şöyle, şimdi bir olay vardır. E, bu olay bizde bir duygu oluşturur e, diye bakarız biz yani o, ama aslında e, o olayın bize bir düşündürdüğü vardır.
Hı hı.
Aslında zihnimizden geçen düşünceler bizde kaygı duygusunu ortaya çıkartır. Ama biz ne, ne olur?
Olayın kendisi değil yani direkt olarak.
Ama, ama duygu o kadar hızlı bir şekilde ortaya çıkıyor ki biz o düşünceyi fark edemiyoruz çoğu zaman. Olay oluyor ve biz o e, kaygıyı, korkuyu yaşamaya başlıyoruz.
Şimdi oradaki iç dünyamız bize ne söylüyor? O zihnimizden geçen düşünceler ne kadar gerçekçi? Gerçekten biz olayı doğru şekilde yorumlayıp anlamlandırabiliyor muyuz? Yoksa geçmiş yaşantılarımızdan, e, travmalarımızdan e, yola çıkarak belki de orada biraz yanlı, e, biraz çarpık değerlendirebiliyoruz. Şimdi evet, Covid e, pandemisi e, gerçek bir olgu e, ve bunun e, evet dışarıda baktığımız zaman bunun yarattığı da gerçek bir korku var. Ama e, ben bu korkuyu zihnimde, düşünce anlamında geçiştirirken eğer e, gerçekle çok uyumlu olmayan, biraz mantık dışı, e, farklı bir düşünce sistemiyle e, yaşamaya başladıysam e, ne oluyor?
Hımm. Hı hı.
Oradaki kaygıyı ben normalde olması gerekenden çok daha yoğun yaşamaya başlıyorum. E, yani evet belli bir düzeyde kaygı hepimiz yaşa- yaşayacağız ki önlem alacağız dedik.
Önlem alacağız, evet.
Ama ben o, o düşünce sistemimde o pandeminin getirdiği korkuyu böyle absürt bir şekilde yorumlamaya da başlamış olabilirim. Yani zihnimden şöyle düşünceler geçebilir örneğin. Şimdi e, dışarı çıkacağım, e, ya bana virüs bulaşırsa, evde mesela yaşlı bir yakınım var.
Evet, çok endişe ediyor insanlar.
Eve geldiğim zaman ona bulaştırırsam, sonra o yoğun bakımlık olursa, yoğun bakımda ölürse ben aileme ne anlatırım? Şimdi ben zihnimden böyle bir düşünceler geçirmeye başladıysam, felaketleşmeye başladığım anda ne oluyor?
Felaketleştirmeye başladığın anda
Gerçekten kopmaya başlıyorum. Çünkü daha henüz bana bulaşan bir virüs yok. Ben gelip aileme bulaştırmamışım. Ailemde birisi hastalanıp hastaneye düşmemiş. Ya daha henüz olmamış bir olayı sanki olmuş gibi zihnimden senaryolaştırmaya başlıyorum.
Baş
Hani doğmamış bebeğe don biçmek dedikleri mevzu bu.
<chuckles> Evet.
E bu sefer o endişe dediğimiz şey de bu. Bu sefer ben o kaygıdan kaçınmaya çalışırken kaygının ta kendisi oluyor aslında yaşadığım şey.
Evet.
O zaman artık bu bir patoloji haline geliyor. Çünkü gereğinden çok daha fazla önlem almaya başlıyorum belki. Bütün ilişkilerimi kesip yalnızlaşmaya başlayabiliyorum.
Hımm.
E, ya da e, sürekli bunu zihnimden geçirdiğim için, yedi yirmi dört bu korkuyla yaşadığım için artık günlük hayata uyum sağlamakta zorlanmaya başlıyorum belki. İşte o zaman işin adı e, patolojiye dönüş, dönüşüyor.
Patolojiye dönüşüyor.
Yani evet, pandemi sürecinde de çok fazla kaygı bozukluğu e, tanısı koyduğumuz oldu. Tüm dünyada şimdi araştırmalar yapılıyor. Hocam da takip ediyordur. E, tüm dünyada şu anda kaygı bozukluğu tanısı alan hasta sayısı geçen yıla oranla çok daha yüksek.
Evet.
Psikiyatristlere başvuru oranları arttı. Tedavi başlayan hasta oranları arttı. Tabii daha çok veri gelecek illaki ama son yapılan araştırmalar da zaten bunu söylüyor. Demek ki bu kişiler kaygıyı olması gerekenden daha fazla yaşadılar bu süreçte.
Daha fazla yaşıyorlar.